Bir dakika dur. Bir dakika geldi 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 geldi. Bugün Fenerbahçe Lille eşleşti. Değişik şeyler oluyor. Fenerbahçe gitti, zor bir rakip çekti. Ben burada videoyla giriş yapmadım.
Art niyet ararım babacım.
Hoş geldiniz gençler. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Konuş artık.
Ne yapacağımızı gördün oğlum. Sen niye bir daha bir videoya giriş yapamıyorum?
Dalga mı geçiyorsun lan?
Niye? dört dört iki mi oynasak lan biz?
Erdem.
San Maximin sakatlanmış. Oynayacaksın kardeşim. Yok öyle bir şey.
Oğlum buna para verilir mi ya? Biz Antep fıstığı yiyecek adam mıyız oğlum ya?
Arkadaşlar bu oyuna güncelleme geliyor ama kadro güncellenmiyor. Ben anlamadım. Altay Bayındır hala Fenerbahçe'de. İnanabilir misin ya?
Ufacık oğlan.
En-Nesyri geliyor. Tadic Zayt sen de git kanka. Öyle bir şey yok. İsmail Yüksel'i çıkardı. Şimdi Emre Mo bak.
Çünkü eyşanlar sizi etkiler. Kısa sürelidir, yoğundur, vurucudur.
Evet, Süper Lig Eyşanlar sezonu oldu biliyorsunuz. Cenk Tosun Fener'e geldi. Batshuayi Galatasaray'a gitti. Başka ne oldu? Bir şey daha olmuştu lan.
Fıstık gibi bir şeydi ya. Nerede o ya?
Ne olmuştu lan? Ozan Tufan Trabzon'a gitti. Arkadaşlar diğer Türk takımlarımızın da Avrupa Ligi maçları, Şampiyonlar Ligi maçları gelmeye çalışacak. Fenerbahçe'nin başlama vuruşuyla oyun başlıyor. Ferdi'den şimdi Çağlar'a. Çağlar. Oyun kurarak devam edeceğiz. Yani böyle direkt koşayım atayım falan yok. Azıcık seyir zevki olsun istiyorum. Lille Fenerbahçe mücadelesinin birinci maçıyla karşınızdayız. Ferdi'ye bir baskı geldi Santos'tan. Çağlar'dan sol tarafa doğru Ferdi Kadıoğlu. Ferdi geçer mi rakibini? Riske atmaya gerek yok dedi. Ferdi ben duydum. Saha içi gizli konuşmalar. Szymański. Tam kaleyi görecektim. Adam önümü kapadı hocam. Tadic. İçeriye giremiyoruz şu anda. Nereye attım be oğlum be? Lille daha baskılı oynar biz deplasmanda oynarken. Biz kontratakları bulmaya çalışırız ama Jose Mourinho hocaya da belli olmaz şimdi.
Götü başı ayrı oynuyor.
Köşe vuruşu kullanıyor Lille. Fransa'nın Lille takımından Haydiri Lille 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 ya. İnce bir şakadır, herkes anlamaz.
Sen de mi anlamadın? Sen de boş boş bakıyorsun.
Oğlum dur lan. Ne oldu bir dakika? Lan git. Öyle bir şey yok lan. Penaltı verdi ya.
Olsa da dışarıda zaten pozisyon.
Kale sahasının içinde ya.
Kale sahası mı o?
Oğlum bir şey yok ya. Bir şey yok ya. Futbolda olan şeyler.
E olabilir abi, futbolun içinde var bunun.
Liva, Liva ters köşe. Tadic. İyi taşıdı topu. Tadic. Dzeko. İsmail. Szymański vur oğlum. Gol be. Güzel gol. Sebastian Szymański. Fenerbahçe için beraberlik golünü atıyor. Szymański ile hemen yanıt vermemiz güzel oldu. Maximin sakat. Sakat.
Ferdi. Sol tarafı gördü. Ya Maxim'in çıkaracağım seni. İrfan Can Kahveci abimi alacağım, göreceksin şimdi.
Kaç para verdin lan buna? üç yüz lira mı?
En-Nesyri topla ilk buluşması Fenerbahçe formasıyla. Szymański. Oo hocam Liller kudurmuş. Sakin oynayacağız. Bakalım deplasmandan en azından en kötü beraberlikle dönmemiz lazım Kadıköy'e. Tadic. Tadic. Ya Tadic sen iyi kullanan birisin kalçasını böyle. Kalçası falan var belki.
Poposu falan böyle arkadan böyle çıkık falan filan böyle.
Szymański. Oo benim ne yapacağımı gördü. Inputlar gözüküyor. Klavyede falan filan nereye bastığım, oyunda kolunda nereye bastığım gözüküyor. Oyun ona göre kendini şekillendiriyor.
Tabii canım.
Sevinme öyle, sevinme. David gol attı. iki bir. Lille önde. Ferdi'den tam Maximin'e. Maximin önün bomboş, koş oğlum. Abi nereye atıyorsun? Allah Allah. Allahümme salli.
Seyyidina Muhammed ya Rabbim ya Resulallah.
Szymański. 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 Yaladı. Ne oldu yine ya? Bu hakem var ya, bu hakem. Zaten bu hakem biliyorsunuz Çekya Türkiye maçında on sekiz tane mi yirmi tane mi sarı kart gösterdi. Art niyetli bir hocadır kendisi. İlk yarı iki bir şekilde mağlup kapatıyoruz. Maça devam edeceğiz bakalım. dört dört ikide oynuyoruz. dört iki üç bire de geçebiliriz bilmiyorum. Ya da beş beş yapabiliriz. Jose Mourinho hocamın taktiği. Oğlum nereye gidiyorsun lan sen? Ver topu ver, geri zekalı. Oğlum bu nasıl bir gol ya? Bu oyun var ya.
Ya yok ben bununla oynamam ya.
Lan bir çıkın da oynayak hadi lan. Maximin. Solo gol mü? Şutu da fena değilmiş aslında da.
Aynen aynen.
Adamı elli ikinci dakikada oyuncu değiştirdi ya. Harald çıktı. Kont Harald var lan Varbant'ta.
Rahatsız mı oldun?
Topu istedi. Maximin çok güzelsin oğlum. Vur oğlum ona. Maximin. En-Nesyri'yi göremiyoruz hocam.
Yorum yapma lan it.
Ferdi uzun oynadı. Dzeko baba müthiş indir. Dzeko. Dzeko yaz onu.
Yazık.
Kaleci. Çağlar. Tadic. Oğlum bizden bir oyuncu yatıyor, ne iş? Ya Çağlar bir dur be, kalk ayağa. B K O gir hocam. B K O güzel. Ver araya. Çek geri. Aa, lan.
Ne oluyor lan?
Oğlum bekle dur. Belan olacağım. Ölüm listesini aldım seni David. En-Nesyri. Ya yap bir şeyler be En-Nesyri be. Adam kendi adamını düşürdü. Adam anana gü...
Adam anana avradına küfür ediyor lan.
Samuel. Geçer mi geçti? B K O'dan atağımız devam edecek. Oo hocam bunlar kudurmuş. Kudur, ben de kudurdum diyor Ferdi. Ben de kudurdum diyor. Oyun planını değiştirdim. Son beş dakika farklı oynayalım. Dzeko, İrfan Can Kahveci değişikliği. Mert Hakan Yandaş da İsmail Yüksek yerine girsin. Samuel.
Vur baba. Dzeko gol be. Helal olsun Dzeko. Liga golü üç üç beraberliği yakalıyoruz. Dzeko tam tavana atsa helal olsun. Beklemediğim bir şut. Baba golünü attı çıktı. Yine oyunu kurtardı. En-Nesyri orada. Maçı izlesin bakalım.
Bütün işler böyle olsun da ne olursa olsun.
Oha. Emre. Emre hadi Emre. Mert Hakan. Aa, yanlış tuşa bastı.
Hocam ya.
Maçı bitir hocam. Evet, Lille deplasmanından üç üç beraberlikte ayrılıyoruz. Yani umarım bundan daha kötüsü olmaz Lille deplasmanında. Adamın alnı terlemiş. Bir penaltı, talihsiz bir penaltı golü var. Ondan sonra yalnız hocam bak. Yok, maçı berabere bitiriyoruz hocam. Bu böyle tur atlamalı maç değil. üç üç berabere kaldık gençler. Diğer Türk takımlarımızın Avrupa maçlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hadi bakayım, Allah'a emanet. Ananı satayım. Ne oldu lan? Kamera düştü hocam. Allah belanı vermesin.